Selamlar millet, Marian ikinin yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Ben biraz farm attım. Üstümdeki sandıkları size şöyle göstereyim. iki yüz bir K buzul mavi metin sandığı oldu. Burada da zaten gördüğünüz gibi boss sandıklarımız var. Şimdi ben şu larvaları sizlerle beraber bir açalım. Ben şu larvaları sizlerle beraber bir açalım yalnız. Larvaları açalım abi. Ne geldi? Bir şey gelmedi. Bir daha basalım. Bir şey gelmedi. Bas. Ne geldi? Başlık geldi. Satarız. Bayan Jiangshi bundan vardı bizde. Ortalama küresi de dursun. Aç aç, ne geldi? Tamam, bunlar satılacak. Güzel. Aura zaten bizim üstümüzde vardı. Aç baba bunları da. Tık tık. Bir tane daha başlık geldi. Güzel. Bunlar hep satılacak abi. Bu ne? Mor rüya ruhu. Çok iyi. Takalım bunu. Aç. Açmaya devam ediyoruz. Aynen. İkinci envantere bir şey gelmiş mi? Gelmemiş. Buradan bakalım. Element Booster küresi. Çok iyi. Tak bunu da. Bundan yoktu bizde. Aura tamam. Bundan vardı. Şimşek tılsımı geç. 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 Boş atıyor. Atma artık boş. Bu ne? Aslan yelesi kılıcı. Çok iyi bu abi. Bunu takalım elimize. Bundan yoktu bizde. Bir tane daha basalım. Şimşek tılsımı. Kalan sandıkları ben bir açayım. Envanteri düzenleyeyim. Geleyim. Selamlar millet. Geri geldim. Sizlerle sandıkları açacağız demiştim. Fakat sandıkları açamadım. İşim çıktı. Videoyu kapatıp kaçmak durumunda kaldım. Sonra eve geldiğimde de birkaç tur daha bossları döndüm. Çıkan hasılatı size şöyle göstereyim. Larvaları yine sizlerle birlikte açalım. Buradan bilgi panelini açıyorum abi. Sinek gider misin canim acaba? Buradan larvaları açalım. Bir şey yok. Başlık çıktı, satarız. Çok para etmiyor ama aç, açmaya devam. Aç. Şimşek tılsımı para etmiyor. Sat bunu da. Bayan Jiangshi. Bu da bir şey yapmıyor. Sat. Aç. Aç. Sage ruh taşı güzel. Aç abi. İlk defa Sage ruh taşı alıyoruz bu arada. Ama başka drop da mı atsan kanka? Yan drop hani. Şimşek tılsım ve kasktan ziyade bir şeyler atabilirsin bence. Başarabilirsin bunu. Aura ve cevher silgisi. Aura taşını auranızdan çıkarır. Çıkarım işleminden sonra taş kaybolur. İç itemlerinizdeki cevherleri sökmenize yarar. Yani hiçbir boka yaramayan bir item gibi düşündüm ben şu an kendi adıma. Şimdi Razadorları, Nemereleri de şöyle bir toplu toplu vursak ne olur acaba? Yere mi döküldü? Ben yine şu sandıkları şöyle bir toparlayayım. Toplu açayım, geleyim. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi abi sandıklardan çıkan mal bu. Onun dışında başka kayda değer çıkan çok bir şey yok. Şimdi ben petin ortalamasını fulllemiştim zaten. Onu bir kısım sizinle okuduk. Bir kısım ben tekten okudum. Şimdi canavarı okuyalım. L bilgiyi açalım. Bir okudum, yandı. Bir daha okudum. Geçti, yüz elli canavar, güzel. Bir daha okudum. Yaktı, yaktı. Geçti. İyi, iki tane geçirdik. Şimdi S T R'leri okuyalım. Yaktı.
Geçti. Çok iyi. Kalan S T R'leri pazara sallayacağız. Bunlarla okuyamıyoruz. Bunların büyük boylarını alırız. Şimdi elimizde üç yüz, üç yüz kırk dört K bir metin sandığı var. Bunları da açalım. Tık tık. Hatta şu pet kitabı sandıklarını da sizlerle beraber bir açalım. Okuyabildiğimizi okuyalım. Buna ortalama hasar ve S T R okumuşuz biz de ama buradan ortalama hasar ve S T R kitaplarını bulalım. Patron avcısı zeka aynen. sekiz tane ortalama hasar var. Oku babacım bunu. iki tane geçti. Sağlık olsun. Buradan S T R iki tane mi var gerçekten? Yandı yandı. İkisi de yandı. Neyse. Bunları bir depoya aktarayım ben. Hatta buradan neyse dur. Peti geliştiririz. Bunları depoya aktarayım. Geleyim. Arkadaşlar envanteri düzelttim geldim. Şu çekleri sizlerle beraber bir yiyelim. Buradan bakalım bir on sekiz K T para geliyor. Bunu hemen cukkalıyoruz abi. Para yirmi yedi K T oldu. Bu sandıkları da şöyle serisinden vuralım. Eksik kalan malzemelerimizin artılarını basalım. Buradan kutsal yükseltme sandığı. Aç babacım bunu da. Tamam. Bunların artılarını basacağız ama önce benim gidip biraz bir ritüel dönüştürmem lazım. Ritüelleri de dönüştüreyim. Ondan sonra tekrar videoya geçelim. Arkadaşlar ritüelleri dönüştürdüm geldim. Şimdi şöyle bir e, eli dönüştürüp artısını basalım. Benim metalim olacaktı şurada. Bunu hemen dönüştürüyoruz. Ben bunun malzemelerini topladım. Basalım abi. Hayırlı uğurlu olsun. yüzde altmış beş ile bir tane deneyelim. Tık geçti. Güzel. yüzde altmışla da bir tane deneyelim. Geçti. Güzel. Buradan yüzde altmışla bir tane daha deneyebiliriz ya. Güzel. Aynen. Bu panel hep kapanmasın. elli beş ile bir tane deniyorum. Hadi elli ile de bir tane deneyelim. Yaktı. Tamam. Şimdi bunu ritüelle atacağız abi. yüzde yetmiş geçti. Çok iyi. Bunun kalanını otuz beşlik ritüelle giriyorum abi ben. yetmiş beş güzel. yetmiş beş iyi iyi. yüzde yetmiş, altmış beş kaç oldu? Artı dokuz. Artı ona yüzde altmış beş de vurdum. Yaktı. Bu tatsız oldu. Bir daha yaktı. Ne yapıyorsun canim? Vurdum. Geçirdi güzel. Buna kırklık atalım mı ya şimdiden? Artı on üçe kadar ben bir otuz beşlikle basarım gibi düşündüm de. Çünkü daha kaskı da basacağız. Elimde ritüel de az. Bunu bir daha basalım. Bir daha yaktı. Birazdan geleceğim. Arkadaşlar geldim. Şimdi bu silahın artısını bu ritüelle basmaya devam edelim. Bir daha yaktı. Çok enteresansın ya. elli beş ile bu kadar yakıyor olmaman lazım. yüzde elli ihtimalle salladım. Yaktı. Salladım. Bir daha yaktı. Bir tane daha deneyeceğim ya. Salladım. Geçti. Güzel şimdi. kırklı alalım elimize. yüzde elli iki ihtimal. Artı on dört tek. Artı on beş tek. Hayırlı uğurlu olsun abi. Bunu takalım. altı yüz, altı bin dokuz yüze yedi bin S T R iki bin canavar bin metin. Oy yalarım. Şimdi bizim neyimiz kaldı? Kaskımız kaldı değil mi artı dokuzda? Kaskı da çekelim abi aşağı. Artı on yüzde altmış beş ile yandı. Geçti güzel. Artı on bir yaktı. Yaktı. Kanka saçmalıyorsun şu an. Geçebilirsin. yüzde elli beş ile artı on iki yaktı. Kanka çok yakıyorsun be. Şöyle yerini değiştireyim ben senin. Bastım. Bir daha yaktı. Sen ciddi misin?
yüzde elli beş ile bu kadar yakacak mısın gerçekten? Ne? Ne? Şaka mı bu? Ben buna bir ritüel dönüştüreyim geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar üç tane ritüel dönüştürdüm geldim. Bir yandan da kaydı kontrol ediyorum. Bu kask bizi rezil rüsva etti ya. Artı elli yedi güzel. Artı elli beş. Artı elli beş ne? elli beş oran şans. Aynen. Artı on beşe de teki attık mı? Atamadık. Benim buna çok fena metalli giresim var da. Girmeyeceğim. Neyse, burada şimdi petimizin iksirleri var. Bunları bir okuyalım. beş tane iksir L paneli aç. Bunu böyle alırsak görünebiliyor diye düşünüyorum. Okudum. Başarısız. Başarısız. Bir daha başarılı. Güzel. Bir daha başarısız. Bir daha başarılı. İki tane geçti. Bence gayet yeterli bir tane geçmesi. Şimdi gidelim bir hasar bakalım. Kara ejder itemleri ne kadar hasarımızı arttırmış görelim. Arkadaşlar max hasarı denemeden önce dedim ki tüm itemleri tamamlayalım. Öyle gidelim. Ben depodan Nevale'yi çektim. Şimdi şöyle bir kemer dönüşümü yapacağız. Kadimli Hatun kemeri tık bir daha tık iki tane dönüştürelim. Şimdi bunu artı bire alsak yüzde yetmiş beş ihtimalle basarız gibi duruyor ya. Biraz da ritüel ayarladım. Şöyle artı bir. Şöyle alabilirsem şu paneli birazcık. Artı iki, artı üç, artı dört. Kolay mı geçiyor sanki bu ya? Artı altı, artı yediye yirmi şans. Bunu sadece aynen artı sekizlerine ritüel atarız. yüzde yirmilik ritüelle tık. Artı sekiz yaktı. Bir daha yaktı. Artı dokuza bas abi. Geçer misin artık canım? Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bunu metalle bir daha bir artı yediye kadar falan basalım. Artı dört, artı beş, artı altı. Geç artık kanka. Geçebilirsin diye düşünüyorum artı altıya. Aynen. Artı yediden sonrasına atmayalım ya. Hadi basalım biraz daha. Aynen. Artı sekize atalım abi şuradan yirmilik ritüel. Tık tık. Geç artık, hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bunu çıkar. Şunu şöyle en başa bir al. Bunları buraya al. Nerede kemer dönüşümcüsü? Burada. Cehennem kemeri. Basalım. Hayırlı uğurlu olsun abi. Artısını koymaya başlayalım. yüzde yetmiş beş. Artı bir yaktı. Geçti. Güzel. Artı iki geçti. Güzel. Artı üç. Artı dört. Şu sinek giderse artık odamdan çok mutlu olacağım ya. Odamı sinekle paylaşıyorum abi. Razador nemereleri istemeye başladı. Buna yirmilik ritüelle giriyorum. yüzde elli ihtimal yaktı. Çok iyisin adamım. Bir daha yaktı. Müthişsin abi. Süpersin. Yakmaya devam et. Artı kaç oldu? Artı sekiz oldu. Bunu yüzde on beşlik ritüelle bir kere bir denemeyi istedim. Yaktı. Elimde maalesef ki ritüel taşı yok. Bunu böyle bırakacağız. Artı sekiz olarak üstümüze takalım. Buradan küpe dönüşümcüsüne bir gelelim. Neredeydi küpeci? Buradaydı. Aa, küpeyi dönüştüremiyoruz biz değil mi? Küpenin artısını basacağız. Tamam tamam. Doğru. Gerçi küpe dokuz bizim. Ben niye bunu böyle düşündüm ki acaba?
Arkadaşlar hasar denemeye gidecektik ama bir türlü gidemedik. İstedim ki üstümdeki her şeyi tamamlayabildiğim kadar tamamlayayım. Öyle gidelim. Derece meyvelerini dönüştürdüm. Derecemiz iki nokta üç milyon oldu. dört yüz canavar, iki yüz elli metin, yüz patron ve otuz beş astrit vermeye başladı. Şuradan ayakkabımızın dönüşümüne bir geçelim. P V M ayakkabılar, cehennem ayakkabısı, bunu dönüştürelim. Hayırlı uğurlu olsun. Bir de küpe olması lazım. Küpeyi de kara ejder küpeleri yapalım. Bunların artılarını basabildiğimiz kadar ben metalle bir girip basacağım. Artık nereye kadar gider bilmiyorum ama bunu böyle hizaladığım zaman zannediyorum şöyle yaparsam aynen bunu hop, bu bir tık tatsız oldu ya. Şu malzemeden var mı bizim üstümüzde? Var aslında bol miktarda da. yüzde on şansla bunu denemek istemiyorum. Bu böyle kalsın. Ritüel kastıkça bunu basarız. Sadece şu küpeyi basacağım biraz. Eldeki malzeme bitene kadar basabilirim aslında bunu. Bas bas bas. yüzde kırk beş. yüzde otuza düşene kadar falan basarım diyecektim. Malzeme bitti. Artı kaç oldu? Artı yedi oldu abi. otuz iki astrit veriyor. Şimdi hasarı arttırabileceğimiz başka bir yer kaldı mı? Kaldı. Kuşağımızı iki yüz emişe çekelim. Arkadaşlar geldim. Şimdi kuşağımız için şuradan şöyle bir tane onlu çekelim. Bir de malzemenin kalanıyla şuradan şöyle böyle mi alıyorduk bunu? Böyle mi alıyorduk? Aynen. Şuradan şöyle bir dokuz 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 yaparsak on dokuz tane çekti. yüz emişin üstüne sallamaya başlayalım. Salla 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 salla. Thread on dokuz tane attık. yüz yedi emiş oldu. Tebrikler. Onun dışında başka biz ne yapacaktık? Kuşağı da bitirdik. Kara ejderi de bastık. Başka yapacağımız bir şey zannederim yok. Bunlar pazara gidecek falan filan. Gidelim bir aa biyolog var. Bir dakika. Şuradan biyoloğu da bitirelim. Ondan sonra max hasarı öyle bakalım. Nerede bizim biyoloğumuz? Burada. Kaç tane istiyor? bin tane istiyor değil mi? Biyolog marketi bir aç. Biyolog satıcısı yüzlüden on ikinci seviye nesnesinden şöyle yapıp bir on yazarsam buraya bin tane alıyor diye biliyorum. Toplu teslim et. Çok iyi. Bundan alabiliyor muyuz acaba? Biyolog nesnesi on üç. Biyolog satıcısını aç abi. Şuradan K envanteri de aç. Nereye geliyordu onlar? Şuraya bir yere geliyor olması lazım. on üçüncü seviye biyolog nesnesinden de kaç stack çekeceğiz? on bir stack mi çekeceğiz? Aynen. on bir stack çekelim. Bunu da bitirebiliyoruz sanırım. Buradan benim bir şey almam lazım sadece. Yüzlüden bakayım, dur, yanlış aldım. Ben bunu ayarlayayım. Bir sakin kafa öyle geleyim. Aynen. Arkadaşlar yoğun uğraşlar sonucunda biyolog on üçün malzemesini de tamamladım. Teslim et yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Biyolog on dördü tamamlamaya elimizdeki malzeme muhtemelen yetmez. Şimdi şöyle yapalım. Canavar iksiri biri yeni mi veriyorsun kanka? Aa dur.
Eksikmiş zaten bizde. İki tane okuyalım. Yaktı. Sağlık olsun diyelim. Bu var, bu var. Bakalım. Ha bu bu onlu, o bu da on beşli okuyor. Tamam neyse. Şimdi her şeyi bitirdiğimize göre gidelim antik buzulla bir hasar deneyelim. Bakalım hasarımız kaç olacak. Buradan tık altmış sekiz T. Sen ne diyorsun ya? Abi çok iyi hasar. Metinlere iki vurmaya başladık. Ben bunu bir tane elit buffçı bulsam. Dur, şebnemler bitmiş. Şimdi bunları da bassak. Buradan hasar yetmiş üç olsa, bir tane elit buffçı bulsak, yetmiş yedi T yapsak. Burada okçu farmına başlayabilir miyiz? Bir tane kara ejder yay yapmamız lazım. Kara ejder yayı da yapıp artı on beş yaparsak burada okçu farmı bize hayırlı olur. Şu alttan ben bir elit buff bakayım. Buff bulabilirsem alayım geleyim. Arkadaşlar geldim. Şimdi sizlerle birlikte bir hasar deneyelim. Şuradan tık yaptım. sekizli bir şey seksen bir T. Oy. Oğlum bu yaştan sonra da metinlere tek mi atacağız lan? Çok iyi abi. Nereden baksan güzel hasar bak. Çok iyi hasar. Ben bu hasarla şimdi ne yaparım? Sabaha kadar farm burada bir koyarım. Yarına yine bir üç yüz, dört yüz, beş yüz K, belki bir milyon sandık. Abartma. Bokunu çıkarma biraz. Neyse ya, bokunu çıkarmak hakkım diye düşündüm şu an. Sağlam tek diyorum çünkü. Ben burada yarına kadar sandıkları bir kasarım. Ondan sonra tekrar videoya geçeriz. Sizleri seviyorum. Bu hasarın şerefine kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle.